Merhaba. Evet arkadaşlar. Chat. Allah. Sonra çıktı da kapatayım şuna. Chat merhaba. Sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Geliyorsa çok iyi. Durun, sohbette bir şey yazıyor. Ben şuraya. Şuraya.
Görevlerden oldu. Sürekli olarak haftaya yeni adımlarla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Yazdım chat'e. Ben size kalp de göndereyim. Arkadaşlar siz. Bakın chat'e kalp yazıyor. Şöyle kalp yazıyor. Ama şeklini şöyle. Aşağı. Şöyle kalp. Kalpler. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yüz, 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 yüz. Hepinizi çok seviyorum. Şu chatten bir çıkalım. Yok ya. Emojiler çek çek. Tamam. Arkadaşlar chat. Burada mısınız chat? Chat burada mısınız? Nasıl oluyor arkadaşlar? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Okul iyi mi? Yani 9 çünkü tatil de. Bayramınız nasıl gidiyor arkadaşlar? Bayramınız mübarek olsun. Şimdi ben söyleyeyim size. Arkadaşlar şuradan ne ya? Soru demişti de. Chat nasılsınız? İyisinizdir. Bilgisayardan yapıyorum. Bunu söylemiştim zaten. Merhaba, ben Eymen. Karıştırayım, 7 yaşındayım. Yine biliyorsunuz Eymen'in. Bu da şey söyleyemeyeceğim ama benim adım değil. Evet arkadaşlar, şuradaki abim gördüğünüz mavi kıyafette. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? <coughs> İyi misiniz arkadaşlar? Yani şu anda bir şey yapamadığım için iş yapamayacağım ama arkadaşlar size böyle konuşabiliriz. Canlı yayın. Chat yine merhaba.
Arkadaşlar stüdyodayım. Ama buradan çıkarsam ne olacağını hiç bilmiyorum. O yüzden korkuyorum ve bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar ikinci canlımı çekiyorum bu arada. Şu ne? Bakalım bu neymiş? Allah! Siz kapattı arkadaşlar. Bakın. Ne dedim biliyor musunuz? Merhaba arkadaşlar, bugün size video çekiyoruz. Bugün size video çekiyoruz dedim de. Duymadınız değil mi? Aa, durun şunu kapatsam mı? Ha, yok tamam. Like. 300 like yapalım şunu. 6 like oldu arkadaşlar. O kimse neden gelmiyor arkadaşlar ya? Sizin için o kadar video çekiyorum. O kadar elimle 2 saatlik çalışıyorum. Arkadaşlar 2 gün bekledim bu videoyu çekmek için. Video demeyeyim de canlı yayını çekmek için. Bir gün değil, 2 günün yarısı arkadaşlar. Yani 2,5 gün. 2,5 gün. Bu canlıyı çekmek için arkadaşlar. Evet geri geldim. Canlı sohbete hoş geldiniz. Kapat şunu, kapat. Kapat. Kapatmayı bilmiyorum ama. Chat nasılsınız? Düzenle ne bu? Hop. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Aa! Tamam. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bilgisayardayım harbi. Yoksa bu kadar da bilgisayar yani bu kadar. Bakın ses çıkacak. İzleyin. İlkin bilgisayar sesi çıktı. Bakın taktım. Gördünüz mü? İnanmıyorsanız bu sese bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın sesi anlatın. Bakın bu emojiler yok değil mi sizin telefonunuzda şu kalpli emojiler? Yani bu bilgisayar bakın. Gördünüz mü? Bakın. Hop. Hop. Bakın isterseniz bakın. Şu klavyenin burası bak. Bakın burası klavyenin. İnanmıyorsanız alın size kanıt. Ya da şöyle bir kanıt göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Şurada mouse var. Bakın. Bakın. Bakın burada da. Gördünüz mü arkadaşlar? Yalan yok bende. Yok. Telefonla yapmıyorum. Tablette de olmaz. Laptop olabilir. Bu laptop olabilir. Çünkü kasa gerektirmiyor. Laptop olabilir. Laptop da laptop. Arkadaşlar. Sonlandırmayacağım. Sonlandırmayacağım. Kimse gelmedi. <laughs> Neden abone olup kalmıyorsunuz arkadaşlar? Ben o kadar size bir sürü video atıyorum. Allah Allah. Bakalım ses var. Kimseden ses yok. Neden kimse gelmiyor ya? Canlılara kimse gelmiyor ya. İnsanların canlısına geliyorsunuz. Benim canlıma neden gelmiyorsunuz ha? Benim onlardan ne farkım var ha? Benim onlardan ne farkım var ha? Ne farkım var ya Allah Allah. Harbi ne farkım var? Bilmiyorum. Sen, ne farkım var? Bu ne? Aa! Birazcık yüksek. Ya, bakayım. Birazcık yüksek. Evet birazcık. Gözüme geliyor. Çok aşağı. O. Muhteşem. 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 Muhteşem mi? Muhteşem. Bu ne? Muhteşem değil. Yok ya. Ya. Muhteşem. Kötü. Abone neden bu kadar uzadı bu ya? Evet arkadaşlar. Düzeltiyorum. Aa, gözüm, gözüm, gözümü gördü gözüm. Ah. Yanlış yere. Salla, hayır böyle tamam böyle. Böyle tamam. İndir. İndir, indir, indir. Çok siz. Evet arkadaşlar oldu. Kimse gelmedi ya. Bir like bile atmadım. Helal olsun size. Abi kapatırım ha kanalı. Kanalı kapatırım. Kanalı kapatırım.
Değil mi ya? İyi değil mi? Ama
Şuna basarsam arkadaşlar çok beni görün diye eğleniyorum arkadaşlar. Bitiriyorum ben arkadaşlar. Bu çıkarsa video.